Arkadaşlar bugün sizinle Otobüs Simulator Ultimate'de Safari H D, Tempa Safari H D ile bir sefer yapacağız. Oyunu çoğunuz biliyordur. Bunun tanıtımı oyunun sonuna gelecek. Kurt turizmi geliştiriyoruz adlı video yükleyeceğim şimdi. Ee, seç. Seç. Onayla. Yeterli. Yemekler var. Su. Çay çay. Kek ya da mısır. Evet. Onaylayalım. Şirketi sahibi olarak oynayabiliyoruz. Ahmet, selam Ahmet, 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 dat, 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 dat. Şimdi bir dakika, o tabii ki yapmayacağım, video izleyeceğiz. Bir dakikaya bir yapacak şey yok. Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi reklam başladı. Evet arkadaşlar, hemen çıkayım, telif yerim. Yani Çanakkale seyahat falan var. Hmm, İstanbul Turizm. Yani bunlar Kocaeli'den çıkanları gösteriyor. Yani şimdi on yedi Kocaeli Gaziantep yapmışlar. Kale Pamuk Turizm ne lan? Garip. <clears throat> Hadi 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 hadi. Daha demin iki video çektim. Birinde şarj bitti. Yani Kocaeli, Mersin Turizm, as bayrakları as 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 as. Ben Mersinli olduğumdan öyle diyorum. Mersin Turizm kırk iki. Neden böyle oldu ya? Normalde elli elli beş satardı. Başla. Arkadaşlar biletinizi çok yüksek yapmayın. O zaman gidersiniz beş yolcuyla. O zaman sizden çok konforlu bir araç beklerler. Çok konforlu yiyecek, yiyecekler beklerler. Yani bir yüz lira ücret yapacağınıza elli elli beş liralık, elli dört liralık bilet yapın, daha iyi olur. Şimdi oyunu zaten bilmeyen varsa tanıtım videosu çekebilirim. Çekmem için de bir yorumlara yazabilirsiniz tanıtım videosu çek diye. Heh, başla. Yedek kaynağı aç. Bunun, aslında ben bunun direkt tanıtım videosunu yapacaktım ama bu çok uzun sürecek.
Ay, çok yaşa. Kendime çok yaşa diyorum. Garip. Baş. Bu oyunu bilmeyenler varsa dediğim gibi tanıtımını çekerim. Of. Ne uğraştırdın aga be. Küfür küfür esiyor. Ah. Yolcu olmadığı için kimse bana karışamıyor. Neden öyle yapıyorsun, neden böyle yapıyorsun diye. Ha bir de sensörler var. Bismillah.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Ha. Ben oyunda anca bu kadar kasalabildim.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Günde bir iki üç bin lira kazanıyorsunuz. Çoğunluğu reklam oluyor. Şimdi çoğunluğu reklam oluyor dediğim gibi. Arka kapıdan, ön kapıdan da biliyorlar. Ama eski videolara baktığımda bunlar burada oturuyor. Şimdi yok oluyorlar. Oy. Şimdi işte evet.
Rota oluşturuldu.
Bu ne lan? Ulan bunları açık unutmayalım. O zaman vay sizin ailenize yolcular kızıyor. Çok kızıyorlar. Hadi başlayalım. Hızlı bir şekilde bitireceğim bu seyahati. Hah bak. Görüyorsunuz. Ben de bu oyunda yeni fark ettim. Fark etmiş olabilirim. Uzun bir süre oynamadığım için güncellemeyi görünce şaşırdım. Buraya mı gelmiş falan dedim. Oyunu ben arkadaşımdan öğrendim.
Sola dönün.
Bir ara bize gelmişti. Bakıyoruz olmuş oyunlarına. Otobüs. O zaman bunu gördü. Ben de indirdim. Güzel oyun. Bayağı güzel oyundu. Ama çok kasıyordu.
Düz.
<coughs> Vallahi bak bana bir şey oluyor.
Düz devam edeceğim. Yani ikram veririm. Multimedya olmaz. Multimedyayı klimayı açabilirsiniz. Ve iyice grip oldum. Şimdi başlat. Aç seksen. Arkadaşlar bir sorun oluştu. Onu yapıp geliyorum. Arkadaşlar bunu sermek için şey aldım. Şunlara bir ikram yapalım. Çünkü arkadaşlar çok uzun sürüyor bazı şeyler.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Oyunun tanıtım videosu bayağı şey olacak. Eğer bu videolar güzel izlenirse oyun yayıncıları falan böyle bizim videomuzu yapanlara para gönderiyormuş kodla. Ve bu koddan istiyorum iki buçuk milyon falan.
Sağa dönün.
Benim gibi deli gibi gitmeyin. Kardeşim kardırım nerede? Kardırımı görse garip. Bak. Ciddi bende bir sakarlık var bugün. Arttır. Tamam oğlum, hadi hadi. Artık gerçek bir şey olacağım. Şimdi geçelim buradan polis kontrol noktası. Neden böyle kasılıp yaptım? Kasılmadan yapsam ilk oynadığımda buradan hep ceza yiyordum. Nedenini anlamıyordum. Böyle duracak, şurada duru yazmıyordu. Yazsa da ben görmüyordum. Direkt geçiyordum. Devam et yazıyor, geçiyor.
Oyunda challenge'lar yapabiliriz. Tek bir kurala ayırtmadan challenge yapacağım. Ha, video fikirleri bir oyun üzerinde ben gerçek video çekiyorsam onda bir sürü fikir bulmuşumdur. Tek böyle kaldırımdan çıkmayacağım, şey yapmayacağım, bir yere vurmayacağım. Çok zor olacak. Bas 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 bas. Bak size göstermek için polise böyle vurduğunuzda seksen dört lira yapıyorsunuz. Normal araçlarda bu geçmiyor. Hayda.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Bayağı düştü. Benim gibi mal gibi oynarsanız tabii olur.
Koltuklarınızı iyi duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Burada para kesiyorlar.
Afiyet olsun.
altmış yedi lira orada kesiyorlar. Polis abi özür dilerim abi. Bir de yüzün üstünde bayağı giderseniz yolcular kaptan uyuyor musun diyor. Özel jete değil o, otobüse binmek istemişimdir diyor. Mazotu sıkıntı etmeyin. Bittiğinde şey geliyor. E, mazotu fullemesi için tanker geliyor en yakın petrolden. İkram yapılıyormuş. Yani. Ha, geçeyim bence. İyi. Video en azından on bir dakika sürdü ve yüz otuz dokuz kilometre var. Hızlı gidiyor. Oo, polis abiye yetiştik. Bu ne lan? Polis benden hızlı gidiyor. Aa, kaza oluyor böyle ara sıra. Yani bunları görmek nadiren oluyor. Bu ne lan? Polis kaçta gidiyor? Aç, aç şunu bir. Maşallah adam iki yüzde gidiyor ya. Bu dinlenme tesisi boşver. Lan. Başlığını buldum ve oyunu. Zaten göreceksiniz, zorbalık yapıyoruz. Kurt turizm yazacağım. Güzel başlık.
Ya da kötü oynuyoruz. Kurt turizm. Bu simülatör iyi. Oo abi. O kazayı ben nasıl fark edemedim?
İkram servisimiz başlamak üzeredir.
He, bu hızla ben fark edemezdim de.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Hileli indirmeyin bu oyunu. Yani bir şey değil de bir iki haftaya kalk diye gidersiniz. Sizi alırlar. İmkanınız yok. Yani şey yaparlar. Yani banlarlar. Hatta ben bir kere indirmiştim. Banladılar beni. Oyunu yükleyemedim. Normal yükleyemedim. Bir iki hafta. Ay falan geçti. Ondan sonra yükleyebildim. Bir de koltuk ayarlarından indir bayağı. Şurada gözlüğümüz var. Şurada telefon. Mis gibi gidiyoruz.
Sağdan çıkın.
Oh. İyi. Oyunun şeyi sıkıntısı. Birazcık yollar hafif şey olursa kısa. Bir de Zux Game, beni izliyorsan ya da beni görmüşsen videomu bir kod isterim. Yani ben şey istiyorum. Bu oyunu tanıtmak. Gereksiz verileri silelim oradan. Buradan kaç kaç kaç. Çekil çekil. Abicim soruluyoruz bayağı güzel. Hah, ölüm çukuruna geldik. Burada öyle bir hız alacağız ki. Manyak gibi. Lan mazot yetecek mi? Daha demin oyunda şarjım bir kaldı. Sonra tam garaja geldim, arabaya sokup inecektim. Kapandı telefon. Ananı. Kahven döküldüyse bana ne?
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
İkramlarımız bitti.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Bunları da durmadan yiyoruz. Adamlar doymaktan sıkıldı.
Afiyet olsun.
Yani eskiden durmadan acıkıyordu bunlar. İki dakikada bir yemek istiyorlardı.
Düz devam edin.
Ama artık bu yok galiba. Bunu şunu kapat, kapat, kapat. Kapat. Ulan ben nereye girdim ya? Hocam hızımızı alamadık. Bak bu da güzel video. Ama hızımızı alamadık yapacağım.
Sağa dönün.
Varış noktasına ulaştınız.
Heh, mazot da ya ana, ee. Araba da patlayacak patlayacak. Dur lan. Galiba sefer iptal oluyordu araba gittiğinde. O şuradan görüşe bak da boş boşuna uğraştırma bizi. Heh. Geriye çek. Hah, bak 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 yukarıda belli oluyor. Oğlum bu video bayağı editlenmesi zor olacak. Ulan, aa. Oğlum bu video kötü çıkarsa artık kafayı yiyeceğim. Ne lan, şimşek çaktı. Evet arkadaşlar, kulağımı yüz altmış beş olabilir.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Erken gelmişiz tabii ki.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj kutularınızı hazırlamanızı önemli hatırlatır, esenlikler dileriz.
Bagaj, ön kapı, arka kapı. Evet arkadaşlar, bu videodan daha sonuna geldik. Ve paralarımızı alalım. Çık. Burada bir reklam izleyeceğiz. Durduruyorum. Evet.